yere de o kadar sert çakılır. Bugün bir şey sormak için buradayım.
Yani benden hisseleri almamı istediğini mi kastediyorsun?
Hisseler hakkında ne düşünüyorsunuz? Mümkünse bunu neden düşünmeyesiniz ki?
Sihirli kristalin hisselerini Şilin'e sattık. Şimdi de benden hisselerini satın almamı istiyorsun. Bu sence de mantıklı mı? Sihirli kristalin başı belaya mı girdi?
Hayır. Sihirli kristalde bir sorun yok.
Buraya gelmen bir şeylerin yanlış gittiğini gösteriyor. Bay Gao, bana dürüst olun. Hatırlatayım. Sihirli kristalin piyasadaki tahmini değeri çoğunlukla ekibe bağlıdır. Bana gizlice geldiğini bilen olursa, insanlar sihirli kristalin ana ekibinin dağıldığını düşünecektir. Değeri de ciddi şekilde etkilenir.
Bir soru daha sorayım. Sihirli kristalin hisselerini satmak şu an bizim için tek çözüm mü?
4 milyon yatırım yaptığını biliyorum. Bu da toplam hissenin %33'ü demek. Sihirli kristale yatırım yapmaya ne itti seni? Para kazanmak için değil mi? Artık kazandığına göre neden hisseni satmıyorsun? Neyi bekliyorsun? Ve daha ne kadar bekleyeceksin?
Beni böyle göreceğini biliyordum. Nalan, şu an dürüst biriymişsin gibi davranmayı bırak lütfen. Beni yargılayamazsın. Ne var biliyor musun? Guo Xinnian'ı ben terk etmedim. Hisselerini satmak isteyenler onlar.
Herkes hisselerini satabilir ama sen satamazsın. O hisseleri nasıl aldın bunu iyi biliyorsun. Hiç acı çekmeden.
Nihayet söyledin. Umurunda işte. Umursamıyormuşsun gibi davranıyorsun ama senetleri umursuyorsun. Nalan, lütfen itiraf et. Bazen beni kıskanıyorsun.
Hemen dışarı çık. Yoksa küfredeceğim.
Haydi. Küfür etsene. İstersen bana vur. Beni aşağılıyorsun. Umursamadığımı mı düşünüyorsun? Benim hiç ama hiç acı çekmeden kazandığımı söylüyorsun. Sana bunun ne demek olduğunu söyleyeyim. Guo Xinnian'ın gece yarısı banyoda sesli mesajları dinlemesine katlanıyorum. Bütün önemli kararları senin onayınla almasına katlanıyorum. Siz onunla el ele tutuşurken babanla tanışmasına katlanıyorum. Sana bakışı ilk kez aşkı tadan bir çocuğunkine benziyor. Bütün bunlar bıçak gibi benim kalbimi parçalıyor.
Kes şunu. Wendy, son derece mantıksız konuşuyorsun.
Çok mutlusun ya. Ben de kötü kadını oynuyorum. Böyle yaparak ahlaki üstünlük mü kazanıyorsun? Acı çekmeden kazanmak öyle mi? Neden bunu sen de denemiyorsun? Nalan, bunları sana seni yüceltmek ya da kendi masumiyetimi kanıtlamak için söylemiyorum. Umarım Guo Xinnian'ı bırakmaya ikna edebilirsin. Sonuçta dinleyeceği tek insan sensin. Bırakmaya ikna edebilirsin.
Bay Lee.
Kahvaltı siparişi ver.
Tamam. Bitti mi?
Sırayla uyuduk. Konuşmadıkça gitmeyecekler. Ben de gitmeyeceğim. Durum tam olarak bu.
Bunu yapmak zorunda mısınız?
Biraz fazla yemek al, lezzetli olsun.
Tabii.